Arkadaşlar, size IShowSpeed'i gösteriyorum, bir şey olmuş. İzleyelim.
Bro, this game's not scary, bro. Oh!
Oh,
I'm dead.
I'm gay, I'm gay.
Oh, you stuck.
Aa, Sıkıştı mı? Aa.
Turn me up. Oh, that's why.
Bak şimdi gör. Sus.
On to the next, man.
Burada Speed 6 milyon olacakken herkesin abonelikten çıkıyor.
Love y'all boys, bro. Yeah, unsub again.
Yine çıkıyorlar. Sağda sağda.
Hey!
Hey.
Oh!
Bu nasıl oynayış? Bir ona bir ona bir ona bir ona. Şimdi bu da bağırıyor. Her videoda bağırmak zorundayım. Merhaba, benim adım Speed. Aa.
Speed! Speed, turn around! Speed, turn around!
Speed, arkana dön. Her zaman bağırmak zorunda mısın?
Oh my God.
Durun arkadaşlar.
You only got one life. Come on, beat this level. You only got one life to live. Oh, what? No. Turn the fuck up, y'all. Watch this shit right here, y'all. Right, 21, turn the fuck up.
Ay, bu video çok iyi arkadaşlar.
What does that mean? OMG. Portugal!
Bakmayın ya. Ne yapıyorsun?
It's me, Messi.
Hey, benim adım Messi.
This is Messi.
Hayır, bu Messi olamaz.
It's me, Messi. Use my beat, you bald man.
Benim adım Messi. Beyatımı kullanan kel adam. Dikkat.
Who's better, Ronaldo or Messi?
Kim daha iyi, Ronaldo Messi mi?
Hey, yo,
Messi daha iyi.
Fuck you!
Yiyeyim seni. S2 yiyeyim seni.
Yeah! Yeah!
Ağlıyor. Buna sakın bakmayın. Burada midesini gösteriyor.
Hey, hey, hey.
Bakmayın, bakmayın, bakmayın. 5 yaşındaki çocuklara bakmayın. Niye orada videoyu durdurmadım ben? Bağırma.
I'm on a dark web.
Ay bunda engelli oluyor.
Open drawers? I did. No, no, no. No.
Hayır.
Come on, baby.
Hadi bebeğim.
1v1. Oh my god, some 1v1. Oh my god, some 1v1.
Geçmem lazım, geçmem lazım.
Holy f***ing nuts. Holy guacamole, it's a f***ing 1v1.
1 ve 1 kaldı. Element. Kaybettim. Ya ne yapıyorsunuz? Bak. Burada kırdı arkadaşlar. Ronaldo ile atıyor. Evet. Evet. Bağırma. Evet. Ha, Luka Modric ile atmış.
We did it.
Alıyoruz. 9 milyonda abone özür yayımı. Bay bay. 4
I fuck. I knew it, bro. Every
Her defasında diyor.
Every damn fucking time.
What you saying, bro?
Ne diyorsun lan?
What you saying?
Ne diyorsun?
Huh?
Burada çok bir şey yok ya.
What? Hey, yo, don't, no, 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 no.
Yapma, sakin sakin.
Chill, chill, chill. Hey, don't be doing that. No, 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 no.
Bro, why are they doing this shit to my
Neden benim bilgisayarı yapıyorlar? Bok yedi. <laughs> O sırada en üst 3. sırada sağ sol 3. bölümde şey görünür. Geometrik ders. Bağırma lan.